Arkadaşlar hepinize selam, ben Ferited. Bugün yanımda Tarık var.
Merhaba, ben varım.
Bugün Tarık kankamla beraber tek blok deniz adasında hayatta kalmaya çalışıyoruz. Ve yanımızda görmüş olduğunuz gibi bir, bir tane köpek balığı var.
Oğlum bu bizi çiğ çiğ yer lan.
Evet Tarık, çiğ çiğ yer. Bu köpek balığına çok dikkat etmemiz lazım Tarık. Eğer bir, ikimizden birisi suya düşerse köpek balığına yem olur.
Doğru söylüyorsun, şimdi seni denize atacağım.
Hayır.
Şaka yaptım. <laughs>
Çok komik Tarık. Çok mantıklı espriler yapıyorsun. Aha, envanterime blok geldi Ferited ailesi. Şimdi bu blokla adamızı genişletebiliriz.
Oğlum bu köpek balığı bizim peşimizi bırakmayacak mı?
Bırakmayacak Tarık, bizi yemek için uğraşıyor. Eğer suya girersen köpek balığına yem olursun.
Sen girsene suya.
Hayır Tarık, niye gireyim? Senin etin daha lezzetlidir. İstersen sen gir.
Yo ben girmem, senin etin daha lezzetlidir. Sen gir.
Hayır ben de girmem Tarık. <laughs>
Sana bir milyon dolar versem girer misin?
Tarık sen bana milyonları ver, milyarları ver. Ben gene de bu köpek balığının bulunduğu suya girmem. Şuna bak ya. Şu dişlere bak, beni parçalar arkadaşlar bu. Aha Tarık, bana yeni bloklar geldi.
Hadi hemen koy koy adamızı genişletelim.
Tamam Tarık, hemen genişletiyoruz adamızı. Şimdi ağaç ekeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir tane ağaç koyalım. Şu ağacı da büyütelim. Tamam, bakın arkadaşlar, sonunda bir adamızda ağaç oldu. Hayırlı uğurlu olsun.
Oğlum bu köpek balığı bize çok ters ters bakıyor.
Hayır bakmıyor Tarık. Bak kendi halinde takılıyor işte. Ne ters bakması.
Baksana yandan yandan bakıyor oğlum, bize bakış atıyor. Ben bunu dalarım şimdi.
Hadi dalsana Tarık, ne olacak? Dal bakalım köpek balığına.
Şaka yaptım.
Bence de şaka yaptı Tarık. Bu köpek balığına dalarsa sonuçları çok kötü olur. Şuna baksana, yamyam gibi. Neyse arkadaşlar, hemen şu ağacı kıralım. Bir tane odunumuz oldu. Şimdi iki tane odunumuz olacak az sonra. Şimdi az sonra üç tane odunumuz olacak. Hadi bakalım. Tamam.
Yalnız bayağı iyi gelişiyoruz.
Evet Tarık, bayağı iyi gelişiyoruz ve sen hiçbir şey yapmıyorsun.
Hayır yapıyorum, çok çalışıyorum.
Nerede çok çalışıyorsun Tarık? Bana yalan söyleme. Şimdi adamımızın etrafını şöyle çimenlerle kapatalım. Tamam. beş tane odunumuzu çeviriyoruz ve hemen arkadaşlar adamımızı büyütmeye devam ediyoruz.
Bizim adamız en büyük ada olacak.
<laughs> Tamam Tarık, tamam tamam. Şöyle arkadaşlar ağacın yapraklarını kıralım ve fidanları alalım. Şuradan da kıralım şöyle, tamam. Şuraya da bir tane ağaç çekiyorum Ferited ailesi. Şimdi bu ağacı da büyüttükten sonra ooo, kocaman ağaç çıktı. Tarık bence hemen kendimize balta yapalım, yoksa biz bu ağacı elle on yıla kırarız.
Evet, bu ağacı elimizde kıramayız.
Aa, köpek balığı geliyor. Tarık köpek balığı geldi. Aa, köpek balığı adamımızı parçalıyor.
Oo!
Gel buraya ulan köpek balığı. Oğlum var ya, senin işini bitireceğim. Seni var ya yakalarsam köpek balığı çok kötü yapacağım seni. Elimde kalacaksın.
Dur oğlum, köpek balığına niye öyle şeyler diyorsun?
Baksana adamızdaki blokları parçaladı. Hain köpek balığı arkadaşlar. Bir tane çalışma masası yaptım kendime. Bu çalışma masasını şöyle ortaya koyalım da köpek balığı parçalamasın.
İnşallah ağacımızı parçalamaz. O bizim biricik ağacımız.
Evet Tarık, ağacımızı parçalarsa çok kötü olur.
Ben birazcık suya gireceğim.
Niye suya gireceksin Tarık, kafayı mı yedin?
Serinlemek istiyorum, hava çok sıcak.
Hava çok sıcaksa serinlemek için suya girmene gerek yok Tarık. Eğer suya girersen bir bacağını ya da iki kolunu kaybedebilirsin.
Hiçbir şey olmaz. Köpek balığı etrafta gözükmüyor.
Etrafta gözükmüyor mu? Allah Allah, harbiden yok oldu köpek balığı. Adam bizim adamızı yiyip gitti, yok oldu valla.
İyi, artık rahatça suya girebiliriz.
Ben vallahi köpek balığı olsa da olmasa da o suya girmem Tarık, sen bilirsin.
Ben gireceğim.
İyi tamam Tarık, gir bakalım.
Giriyorum hop. Oo, sıcacık su yemin ederim, sen de gelsene.
Tarık bana para versen ben oraya girmem. Sende de nasıl bir cesaret varmış.
Yok oğlum köpek balığı falan, sen rahat ol ya. Oo bak mis gibi yüzüyorum, görüyor musun?
İyi yüzmeler sana Tarık, ben oraya hayatta gelmem. Sen yüzüyorsan yüz kardeşim, ben birazcık odun kıracağım.
Yemin ederim sıcacık su arkadaşlar. Böyle sıcaklık yok bak, haberiniz olsun. Mis gibi yüzüyorum yemin ederim. Aa köpek balığı. Bacağım.
Al işte Tarık, ben sana ne dedim? Bak gidiyor köpek balığı.
Oh bacağım.
Ne oldu bacağına Tarık, ne oldu? Aa bacağın kopmuş.
Bacağım mı kopmuş?
Evet Tarık, bacağın yok.
Ne?
Evet Tarık, bacağının yarısından kopartmış köpek balığı. Ne dedim ben sana, suya girme dedim değil mi?
<laughs> Nereden bilebilirdim?
Köpek balıkları sinsi olur Tarık. Onları duyamazsın. Bak sinsice gelip senin bacağını koparttı. Ben sana demiştim. Şimdi kendime bir tane balta yapacağım arkadaşlar.
Ne yani, ben şimdi tek bacak mı kalacağım böyle?
Evet Tarık. <laughs> Tek bacak kalacaksın. Şöyle baltamızı yapalım. Şöyle tamam tamam. Tek bacak Tarık. Tek bacak Tarık.
Hiç komik değil.
Ben sana demiştim ama suya girme diye. Beni dinlemiyorsun ve hala suya giriyorsun Tarık. Neymiş efendim, serinleyecekmiş. Al bak serinlemeyi gördün mü şimdi?
Acaba o köpek balığından bacağımı geri alabilir miyim? İstesem verir mi?
<laughs> Köpek balığına gidip ne diyeceksin Tarık? Bacağım verir misin mi diyeceksin? <laughs> Hiç zannetmiyorum Tarık. Bence o bacağını geri alamazsın.
Ya alırsam?
Alamazsın Tarık. Köpek balıkları senin dediklerini bile anlamaz. Ne saçmalıyorsun? Oh, bu ağaçtan bayağı bir odun çıktı arkadaşlar. Baksanıza bir sürü odunumuz oldu. Şimdiden on sekiz tane odunum oldu. Kırmaya devam edelim Ferited ailesi. Şimdi az sonra bu odunlarla kendimize bir tane ufak bir ev yapacağız. Tahtayı da kıralım, odunu da. Tamam hop. Evet Tarık, şimdi evimizin yapımına başlıyoruz. Şöyle odunları çevirelim. Birazcık odun çevirelim. Diğerleriyle arkadaşlar odun kömürü yaparız. Tamam. kırk sekiz tane odun bize yeter de artar arkadaşlar hatta. Çok fazla olur.
Demek ki şimdi ev yapacaksın.
Evet Tarık, ev yapacağım. Çekil bir şuradan. Tek bacaklı tek bacaklı geziyor bir de.
Ee, aynen aynen.
<laughs> Şöyle arkadaşlar tahtalarımızı koyalım. Tamam. Şöyle şöyle. Birazcık küçük bir ev olacak Tarık. Mahsuru var mı?
Ne mahsur olsun canım. Ev olsun yeterli. Bu gece karanlıkta zombilerle savaşmak istemiyorum.
Ben de Tarık. Çünkü kılıcımız da yok. Kılıç da yapmadım. Ve zırhımız da yok. O zombiler bizi çiğ çiğ yerler.
Bu sefer köpek balıklarından değil, ki zombilerden korkarız.
Aynen öyle Tarık. Aa, envanterime tarım eşyaları geldi.
Tarım eşyaları mı?
Evet Tarık, tarım eşyaları. Şimdi tarım yapacağız. Bekle bekle. Hem de çok acıkmıştım. Vallahi buğday yetiştirelim hemen arkadaşlar. Hem de hazır su da var.
Dikkat ettin mi? Hiç köpek balığı gelmedi.
Tarık, senin bu köpek balıklarına bir aşkın falan mı var?
Yo.
Niye sürekli köpek balığından bahsediyorsun? Aa bak bir tane toprak boşa gitti. Ne yapacaksın köpek balığını Tarık? Boş ver gitsin işte. Ne şom ağızlısın? Köpek balığından bahsetsen köpek balığı geliyor hemen.
Şöyle bir tane kapı koyalım arkadaşlar. Tamam, kapılı evimiz oldu.
Hadi şu buğdayları büyüt de yemek yiyelim.
Hayırdır Tarık, hiçbir şeyle uğraşmadan adada bir de yemek mi istiyorsun benden?
Evet, ne olmuş?
Yo, öyle yok öyle bir şey. Adada bir şeylerle uğraşsaydın sana verirdim bu ekmeği ama vermeyeceğim. Şimdi kendim ekmek yaptım arkadaşlar. Ve şimdi bu ekmeği de Tarık'ın karşısına geçip mis gibi yiyeceğim. Bak Tarık, yiyorum, bak bak izle. Oo!
Canım çekti.
Çalışsaydın senin de olurdu. Çalışmadığın için, boş yan gelip yattığın için senin de olmadı. Envanterime silahlar geldi. Bu silahlar ne böyle?
Neden geldi biliyor musun?
Neden Tarık?
Bak soluna.
Bakayım. Aa, ada. Adada elinde orak olan garip yaratıklar var. Herhalde bu silahların gelmesinin sebebi
O yaratıklarla savaşacağız.
Oha evet. Korsan lan bunlar. Adanın ortasında çok büyük bir sandık var. O sandığı açmak istiyorum Ferited ailesi. Hemen şimdi o adaya doğru yol yapacağım.
Yol mu yapacaksın?
Evet Tarık, yol yapacağım. Ne olmuş?
Daha mantıklı bir çözüm var.
Ne gibi?
Tekneyle gitmek gibi.
Aa Tarık, senin zekan çalışıyor.
Ya ben olmasaydım oraya kadar yol yapacaktın. Keriz.
Ya Tarık dalga geçme benimle. Hemen arkadaşlar bir tane tekne yapalım. Şimdi oraya tekneyle gideceğim ve o korsanlarla savaşıp adanın ortasındaki sandıktan hazineyi alacağım. Hadi görüşürüz Tarık.
Bay bay.
Bacaksız Tarık seni. Bacağı kaptırmasaydın sen de gelirdin. Diyoruz bakalım arkadaşlar, baksanıza. Korsanlar işte orada. Gelin bakalım buraya, şimdi size ailemin gücünü göstereceğim. Bir tanesi ölmez, bu savaş bitmez. Hepinizin işini bitireceğim.
Öldürün şunu.
Hayır, öldüremezsiniz beni. Gelin bakalım buraya. Al bakayım, al bakayım. Al sana, al sana, al sana, al sana. Sen de al. Tamam. Şimdi adaya hemen yol yapalım Ferited ailesi. Suya inmememiz lazım. Köpek balıkları var çünkü. Evet, adaya sonunda geldik arkadaşlar. Bakın bu bizim adamız. Bu da arkadaşlar korsanların adası. Her neyse benim canım biricik ailem, bir videonun daha sonuna gelelim. Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sağda ve solda iki tane video var. İki video lütfen tıklamayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videonun ortasında iki tane video çıktı. Onları lütfen tıklayın. Bu sandığı bu arada bir sonraki bölümde açacağım. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda yazın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.